Gözünü kırpmadan toprağa düşen, düştüğü yerleri ediyor gülşen, bizden değil vallah vatan bölüşen, bu toprak uğruna yatanlar bizim. Düşmanı ne kadar çok olsa bile, düşünse de itler desise hile, Türkü Kürdü olmaz millet el ele, bu bayrak uğruna yatanlar bizim. Gencecik yavrular vatan uğruna, gark olup gidiyor hakkın nuruna, bir gün gelir düşman yolun sonuna, bu vatan uğruna yatanlar bizim. Elinde kınası düğün oluyor, kınası solmadan şehit oluyor. Bu vatan şüheda ile doluyor, bu uğurda şehit olanlar bizim. Bağrını düşmana siper ediyor, bir değil ardından binler gidiyor. Göğsünde imanı hiç de sinmiyor, hayatını hiçe sayanlar bizim. Şüheda kanıyla yoğruldu vatan, canını kanını toprağa katan, bizden sayılır mı vatanı satan, tarihi kanıyla yazanlar bizim. Bitti mi?